İspaskir, kömür, plastik, çöplük, lastik, egzoz, esrar.
Karanlık çöktüğünde koktuğunda kömür.
Sasula, tebatusasula, tebatusasula.
Coming soon.
Va mu kusaaga, tebatusasula, bakuggyako amaziga, va muzanyo.
Kadınlar, eroin, mermi.
Eno firimu kabenje, tebatusasula. Wala.
<laughs> Burası bir sahne amına koyayım, ne düşünüyordun?
Va mu kusaaga, tebatusasula, tubanja, tebatusasula.
Teke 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 sasi. Tebatusasula.
Sesi kısıldı orospu çocuk.
Tebatusasula.
Teke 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 sasi. Tebatusasula. Tebatusasula. Raymond Film Production etuusizza omulembe nate. Tebatusasula. Kiki ekyabaawo? Ani abanja? Abanja ani? Era abanja ki? Byonna mu action. Teke esasi. Tebatusasula. Coming soon. Raymond Film Production. We do the best to stand. Your number one film company in Uganda.
Your number one film company in Uganda.
Welcome son of the bitch.
Welcome son of the bitch.
Gwe. Twagala sente zaffe gwe. Twagala sente zaffe okimanyi ekyo.
Coming soon. Tebatusasula. Totalabangako nga bulijjo ku lutimbe lwa TV. Va mu kusaaga, tebatusasula.
Coming soon. Raymond Film Production ekomyewo ne
Ya bu kötü ya. Şey vardı, helikopter falan tarıyorlardı ya. Abi helikopter taradık. Aha bu.
Tepa, where are you? Ekibira kyali kikwafu, tetubalaba we muli, tetubalaba we muli.
Uganda Air Force abi, bir tane helikopterleri var değil mi?
Clear. 081.
Man, the man is killing us, man.
Over. Nkufuna bulungi, nkufuna bulungi.
Bless the bomb over.
Ekibira kyali kikwafu, katusooke tusaguleko.
Drop the bomb, man. Commando! Commando!
Oğlum bu var ya, sinemacılık tarihin en iyi sahnesi ya şu an izlediğiniz, bak. Şu camdan sıkma sahnesi. Adam Apache'ye binmiş, camdan AK ile tarıyor amına koyayım.
Aha, yuno tumufunye. Katumulumbe, katumulumbe, katumulumbe.
Tiger Mafia.
Tiger Mafia.
Amına koyayım, PVC borularını üst üste koyup silah diye bize yediriyorlar ya.
Mafia.
Bu ne?
Let me ask you a question. Used to because large crowds isn't even real.
Ay güneşten daha güzel. Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem.